Biraz tutuşlardan gösterelim. Diyelim ki sokakta böyle bir şeyle karşı karşıya geldiniz, tamam mı? Basit yöntemlerle bakın. Şimdi tuttu. Bak. Aldık. Bak burada. Burada senin elinde. Burada istediğin gibi oynayabilirsin. <laughs> Gel. Aynı şekilde yine bir tutuş yaptı. Tamam. Bak. Buradan aldık. Dikkat et şimdi bak. Basit bir teknik yapacağım. Buradan aldık. Tuttu diyelim bak. Buradan vuruş. Tamam mı? Yine aynı şekilde tutuş. Çift tut. Evet, böyle bir sağlam bir tutuş yap. Sağlam, en sağlam. Bu şekilde bir tutuşa geldik. Bak. Buradan aldım. Buradan.
Hocamızın bir de yakasına bir gel. Sarıl böyle yakasına. Saldır. <laughs> Bulmuşum.
Yakadan da biraz gösterelim bari. Yakayı söyledi. Bak tutuşa. Böyle bir tutuşa denk gelirseniz. Burada şimdi biz teknik yapmadan önce burada vuruşlarımız var, tamam mı? İşte vuruşları burada ön plana çıkartıyoruz. Ama vuruş yapmadık bak. Basit tekniklerle buradan alış. Canı yandığı zaman söyle bana. <laughs> Buradan aldık. Buradan kırdık ya da komple buradan atabiliyoruz. Gel. Yine tut. Yine aynı şekilde. Tamam. Evet çocuklar, konuşmayın.
Çocuklar.
Evet yine vurduk. Buradan geldik. Tamam. Buradan aldık. Bu sefer buradan bir giriş yaptık.
Kolla birlikte kafa.
Kol gitti. Yeterli mi?
Yeter yeter hocam. Adam da şey yaptı.
O alışık. Aslında yumruk at şeyini görsün Fatih Hocam özellikle. Tamam. Şimdi burada bizim amacımız teknik göstermek. At tane vur, seri bir şekilde daha çok. Evet, şimdi at.
Hareketlerde ne kadar çok serilik olursa bizim için o kadar daha iyi. Çık.
Hocam. Hocam acımadı değil mi?
Burada olayı bitiriyorsun aslında, tamam mı?
Hocam adam ölüyor.
Evet, ses yapmayın da. Burada aldık. Sonra buradan tamamen etkisiz hale getiriyorsun.
Güven Hoca kurtulabilir misin? Ha?
Ay evet ya. Evet, çık. Sadece gelişiyle beraber bir vuruş yaptık orada.
Ya da belki bakın mesela yani kendi paçalarını kullanabilirsin. Pantolon paçası dahil. Kaldığın pozisyona göre. Sokakta. Bazen hayati olabilir. Kendini kurtarabilir. Ya da küçücük bir çubuk parçası olabilir. Silah yerine geçebilir. Bulunduğun sandalyenin bir köşesi bile bir teknik kullanmak için elverişli olabilir. Jeet Kune Do bütün tabiatı kullanabilir. Ana hedefi şudur. Mesela hemen hemen tüm dövüş sistemleri uzar. Jeet Kune Do onu istemiyor. Mesela diyelim bir grappling pozisyonuna geldik. Hasım çelme pozisyonu aldıysa çelme. Jeet Kune Do yol bulur. Yani şunu yapmaz. Mesela çelmeye geldiği zaman ki ona ona hadi bakalım. Böyle güreşe çevirmek istemez. Diyelim öyle bir şey yaptı. Hemen bir yol bulur bakın. Yani
Ekonomi.
yol açıksa orada ilerler hemen. Ya da mesela bakın. Şu an gözüküyor mu bilmiyorum ama.
Gözüküyor.
Jeet Kune Do'nun özeti şudur. Eğer özetlenseydi, Bruce Lee'nin ömrü vefa etseydi şöyle demek isterdi diye düşünüyorum. Çabuk sonuç almanın yolu. Az önce düşündüğümüz mesela o çelme pozisyonunda bakın gel çelmeyi gene yakayı kullanabilir. Ya da yer tekniklerinde.
Evet.
Mesela diyelim sırt üstü yaptım. Havalı tekniklerden birini göstereyim. En çok kaldığımız güreş pozisyonlarından biri şudur. Bu. Şimdi sıkı tut.
Evet, sıkı tut bildiğin.
Hocam o biraz şey olacak.
Dur daha.
Evet.
Şöyle yapayım gibi. Şimdi dövüş sanatlarında genelde mesela Türk güreşi dahil üstü olan kazanırdı. Fakat sonradan özellikle 21. yüzyılda Brezilyan Jiu-Jitsu ve Jeet Kune Do'yu verenlerle altta olan kazanabiliyor. Mesela örnek gösterelim. Burada olabilirsin. Fark etmez. Bir şekilde dur, evet. Mesela diyelim böyle kaldık. Misal. Bakın. Buna dars tekniği diyoruz. Boyna. Mesela bakın. Bu normalde mesela tam sokak. Ya da buraya gel mesela. Güreşte kimsenin aklına gelmez. Evet. Yok, ayağım dursun mesela. Böyleyiz. Bakın mesela şunlar var. Ayağım buradayken bam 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 şunu çekersin. Bakın. Geldi. Bakın şunlar. Ayağını alırsın. Buraya. Bu şekilde şuradan alırsın. Ve çözersin.
Evet. Hocam bayağı bir can yakıyor.
Yani şunları kullanabiliyorsunuz.
Niye şöyle hissetmiyor mu?
Şunları mesela.
Burada eklemler ters yapısına gidiyor orada. Adam komple kırabilirsin bacağı, anlayamazsın yani.
Evet. Bir de
Kurtulamaz.
şu şekilde diyelim. Mesela bakın. Aynı. Normal Türk güreşinde aklına gelmez insanın bu.
Gelmez.
Ama
Bu biraz
nasıl?
sokağın tam böyle içi.
Evet.
Çok tehlikeli bir şey aslında.
Yani şöyle, kapıya her yerden girebiliyor. Fakat Jeet Kune Do bunu istemez normalde. Arkadan mesela arkanı vermez. Der ki sana, sokakta asla kalabalığa arkana dönme. Bir kıraathanede oturuyorsun, kapıya sırtını dönme. Herkesi karşına al. Yani sotede kimse kalmasın. Herkesi gör. Mesela şöyle söyleyeyim yani, gel. Şimdi burada da birisi olsaydı, şurada da birisi olsaydı ben şöyle de otururdum. Ya da şöyle söyleyeyim, arka arkaya iki kişi saldırıyor olsaydı, kalk. Bir kişi daha gelsin bakalım. Fark etmez, gel.
Mesela sokak kavgasında çektiğim prensibi kavgaya asla böyle girmez. Şöyle girer. Böyle alır. O bu tarafa geçerse böyle alır. Birisini arkada bırakır. Böyle daima teke tek olur o. Üç kişi bile olsa bir seri oluşturur. Yani ilkesi şu, asla halkanın içine girme. Birçok kişi kalabalıktan bu yüzden dayak yiyor. Çok küçük böyle şeyler yapsa, hesaplar yapsa, yani dövüş öncesi karşısına alsa, yani şöyle görse, o arkadaki zaten uzak kalıyor. Şu şekilde hareket etse daha çok teke tek olur.
Kızlar izleyin.
Birinin işini bitirdi mi zaten geriye bir kişi kalıyor.
Ben
Gene teke tek. Bu bir prensip. Havalı dövüş prensibi.
Hocam teşekkür ederiz. Ayağınıza, ağzınıza sağlık. Saatleri geçiyor çocukların. Şöyle bir toplu bir fotoğraf çekelim.